22 Ağustos 2024. Burası Artvin Yusufeli. Sizlere daha önce teknenin üzerinden Yusufeli'nin üzerinde olacağımızı söylemiştik. Şimdi Milli Kano antrenörümüz Oktay Alkan'la beraber rafting deneyimi yaşayacağız. Hocam önceden Çoruh Nehri'nde, Barham Nehri'nde çok kez bunu yaptırdın.
Evet.
Şimdi gölde tecrübe edeceğiz.
Bizim
Öncelikle sizi tanıyalım.
Oktay Alkan ben. Şu an çocuklarla, yeni başlayan çocuklara gölde antrenman yaptırıyoruz. Daha güvenli, daha şeyli bir şekilde. Bütün teknikleri daha kolay kapıyorlar. Dereye göre biraz daha hızlı. Zamanla da tabii bunları dereye indireceğiz. Dereye başladı mı yarış.
Hocam şimdi antrenörlüğün bir seviyesi, sınıfı, belgesi oluyor. Sizdeki belgeleri de sayarsak arkadaşlar ona göre gelen arkadaşlar, izleyen arkadaşlar nasıl bir antrenörle göle açılacaklarını bilsinler en azından.
Evet, bizdeki evet, milli takımda Kanada bayağı bir zaman görev yaptım. Bir zaman rafting milli takımda da çalıştım. Daha sonra uluslararası nehir güvenliği eğitmenliğimiz de var. Bu şekilde yani çocuklara bir şeyleri vermeye çalışıyoruz. Aldığımızı vermeye çalışıyoruz.
Gelen insanlar tecrübeli biriyle göle açılacaklar, biliyorlar. Aynı zamanda Murat Yalçın hocamız da Yusufeli Gençlik Spor Müdürlüğü'ne bağlı olarak antrenörlerimizden. Hocam sizin de bağlantınız var Gençlik Spor'la değil mi?
Evet, spor eğitim uzmanı olarak çalışıyorum Gençlik Spor'da.
Yusufeli Gençlik Spor'la.
Burada Oktay hocamın antrenmanlarına geldim eşlik etmek için. Burada denize göle açılacağız inşallah.
Şimdi beraber tecrübe edeceğiz gölü.
Hocamızı
Aynen.
Gölün üzerinden devam edeceğiz birazdan. Bakın rafting botu işte böyle ve
Gençler. Şimdi bana iki kişi, bir kişi, üç kişi burada dursun.
burada zımba gibi genç arkadaşlar da var.
Bir kürekçi lazım.
Onlar kürek çekecek, biz de kürek çekeceğiz.
Enes'le Süleyman gelir mi?
Arkadaşlar ne hissediyorsunuz? Hepiniz yüzmeyi çok iyi derecede biliyorsunuz değil mi? Hocamız zaten bütün can güvenliğini aldırmış. Yeleklerimiz, her şeyimiz sabit. Şimdi birazdan gölün üzerinde, tabii biraz çekinen de arkadaşlar ama suda aşacağız onu.
1, 2, 3, 4, 5.
Başlıyoruz. Suyun içerisinde devam edeceğiz. Hocam şimdi bota bindik. Fazla açılmadan senden teknikleri alıp açılacağız.
Evet. Küçük bir briefing vereceğiz. Kürek tutma pozisyonumuz. Her zaman üstteki kotanın kavruyoruz. Bu şekilde tutuyoruz.
Evet.
Bu şekilde tutmak yok. Bu şekilde yok. Neden? Herhangi bir aksiyon anında şöyle tutarsak arkadaşımıza zarar verebiliriz. Ama bu şekilde elimizden çıkmaz. Tamam. Kürek çok geriden değil, botun yanından sakince çekiş yapacağız.
Evet. Hocam biraz önce bota binerken ayaklarımızı gösterdin.
Evet, ayaklarımız
Nasıl yapacaktık? Burada botta,
genel olarak bütün botlarda böyle bir kemer anlayışı vardır. Burada bu botların yani emniyet kemeri.
yani şöyle şurada göstereyim. Bakın şurada. Buraya ayaklarımızı geçiriyoruz.
Evet, emniyet kemerimiz bu aksiyon anında, yani nehirlerde daha çok büyük rapitlere girerken düşmemizi engelleyen yegane şey. Yani mesela bir anda
Evet, şu anda orası bırakmıyor sizin geriye doğru düşmenizi.
gitmiyor.
Bir daha yapın hocam o hareketi.
Gördüğünüz gibi o da
Ama bu olmasa sıyrılıp gidebiliriz.
Düşer.
botun şu anda sudan oldukça açıldık. Yavaş yavaş suyun keyfini çıkarmaya başlıyoruz hocamızın eşliğinde. Sizlere konum olarak yerler söyleyeyim. Bakın şöyle göstereyim. Burası tam şu göstermiş olduğum yer Kazora Mahallesi'ne doğru inen bir yol vardı. Muhtemelen burası mezarlığın hemen üzeri. Yani şu anda Kazora Mezarlığı'nın üzerindeyiz. İlçede su altına kalan en büyük mezarlıktı biliyorsunuz. Onunla beraber Ahat'taki ve Canyet'teki, sonra Çakaloğlu'nun çıkışında mezarlıklar, diğer köylerde olduğu gibi. Hani mezarlıklar daha fazla böyle garibinize gittiği için anlatıyorum. Taşınma süreci de oldu fakat birçok mezar suların altında da kaldı. İlçe buradaki konumdan işte gördüğünüz gibi köprüyü görüyorsunuz. İşte oralarda. Burası şu anda Kazora Mahallesi'nin hemen üzeri. Derinlik hocam tahmini 100 metre var mıdır en derin yerinde?
<clears throat> Şu an 560, 711 kotunu düşünürsek 150 metre olacak. Şu an 100 metre vardır.
100 metre üzerindeyiz değil mi şu anda?
Aynen.
Yani şu anda bu göle atladığımız zaman 100 metrelik bir derinlikte yüzmüş mü olacağız?
Evet.
Siz yüzdünüz mü? Yüzüyor musunuz ya da?
Evet, şu an gençler
Arada bir geldiğiniz zaman, çünkü botun üzerinde zaten şu anda karadaki gibi yanmaya başladık.
terliyorsun. <laughs> Öyle sıcağında.
Evet. Şimdi burası kanocu arkadaşlar, biliyorsunuz Yusufeli'nde birçok milli sporcu da var kanoda. İşte hocamızın, diğer hocalarımızın yetiştirmiş olduğu. Onların da şu anda göl antrenman alanı oldu ama hocam şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu arkadaşlar genelde hareketli akarsularda yarış yapıyorlar.
Nehirlere düş tabii.
Durgun suda şimdi antrenmanla orası fark ediyor mudur?
<clears throat> Şimdi antrenman sürecinde antrenman çeşitlendirmeleri de var. Yani bu durgun su bunlar için bir kondisyon sahası olabilir. Nasıl kullandığınıza bağlı.
Evet.
Yani tabii ki nehrin anatomisini bilmeden hiçbir şey yapamazsın. Fakat kondisyondur
Göl o zaman daha kondisyon için daha mı müsait? Yani öyle mi?
sayılır. Sayılır. Çünkü nehirde sürekli kürek çekebileceğiniz tam bir alan yok.
Aynen olmadığı için. Burada sürekli çekmen lazım.
Gölde sürekli kendini geliştirebilen bir alan var.
Hı hı. Şimdi
Fakat tabii ki bu iş nehirde çözülür. Kişiyi nehirde tanırsın.
evet.
Yani
Daha aksiyonu nehirde yaşayacak.
aynen. Adrenalini yükselten yer nehirdir yani.
Şimdi Çoruh Nehri'nin hemen hemen vadide Muratlı Barajı'ndan tutun Arkun Barajı'na kadar olan kısmında kısım kısım durgun.
Ben Bayburt'tan Artvin sınırına kadar rafting yapmışım.
Şu anda akarsu olarak Çoruh Nehri'nin akmış olduğu alanlar var mı?
Nasip olmadı Artvin.
Yani rafting var.
Tabii ki var.
Şu anda mesela
Şu anda
akarsu olarak.
Bayburt'tan İspir arasında birkaç noktada var. İspir'den aşağıya bir 2 kilometre, 3 kilometrelik bir alan var. <clears throat> Barhal tarafında Sarıgöl baraj bitimi alanı var.
Aynı anda çektiğim zaman gitmiyor mu? Nereye?
Buralarda rafting yapılabilir. Fakat profesyonel arkadaşlar eşliğinde yapmanızı tercih Dedim.
Yani öyle hadi ben rafting yapmaya gidip bir tane bot alıp, çünkü aksiyonlu bir nehir.
Kesinlikle olmaz. Kesinlikle. Yani tavsiye etmiyoruz hiçbir zaman. Her zaman profesyonel arkadaşlarla çalışılması gerekirse bir tur şirketiyle anlaşılıp profesyonel rehberler eşliğinde yapılması gerekiyor.
Şimdi buraya gelenlere siz bu hizmeti verme olasılığınız olabilir mi? Gelseler rafting yapacağız dedikleri.
Tabii ki bizim de
Çünkü muhtemelen soran arkadaşlar olacaktır. Biliyorum, hani onu da bilgilendirelim.
ya kulüp bazlı yapmadığımız için şu an hani eğlence amaçlı yapıyoruz.
Evet.
Seneye yani yıl döndükten sonra yeni dönemde parkur keşiflerinden sonra yapacağız.
Yeni dönemde öyle bir çalışmanız da var sizin tabii.
Tabii ki, tabii ki. Yani göl üstünde zaten gelen arkadaşları gezdiriyoruz. Kimsenin hani gönlü kalmasın diye hareket ediyoruz. Ama <laughs> yani
İlginç bir deneyim oluyor. Yerleşim yerinin üzerinde, çünkü batık bir şehrin üzerinde bir gezinti oluyor.
evet. Evet, şu an gezinti
Az önce bottaki teknikleri dinledik. Şimdi hocamızdan kanoyla da böyle kısa da olsa bilgi alıp açılmaya çalışacağız. Hocam buyurun, sizden dinliyoruz.
bu pozisyonu anlatacağım. Ondan sonra zaten gerisini aynı bisikleti öğrenir gibi öğreneceksin.
Tamam.
Denge kasların kanoya alışacak. Yani bir haftalık bir süreç ama şu an için aynen.
Biz sadece böyle yüzeysel göstereceğiz.
Aynen.
O kadar ki gidip geri gelebilelim.
Küreğin palasının iç ve dışı var.
Evet.
Biz içini suya sokmayla kullanıyoruz. Bu S yaptığımız kürek. Bunda elini fazla çevirmene gerek yok. Sadece ileriye bu.
Şöyle. Şöyle şöyle.
Vücudun değil, kollar. Vücutla değil, böyle değil.
Sadece kollar mı?
Sadece kollar.
Vücut dik duracak şöyle bu pozisyonda, hiç bozmadan sadece kolları böyle.
Aynen. Vücut pozisyonu dengede kalacak. Aynen. Gerisini zaten ayakla denge
Hocam kanonun da böyle herkese göre ayrı ayrı modeli var değil mi?
var tabii ki. Yani kilo bazlı eğitim kanosu bu.
Şu anda biz burada bu olduğu için bunu eğitim kanosu. Ben şimdi biniyorum. Daha önce Şamyen'e binerken çok kez gördünüz ama kanoya hiç binmedik. Nasıl bir şey olduysa. Hocam ayaklarımı tam uzatayım mı şimdi?
Evet. İşte öyle çekeceksin.
Öne birazdan mı?
Yok yok, tamam dur.
Burası iyi mi?
İyi mi böyle?
Tamam. Şurada şuralara dizimi mi vereyim?
Evet, oralara dizini veriyorsun.
Nasıl mesela şöyle.
Evet. O işte senin denge pozisyonu.
Ha, burada ayarlar da var.
Ayarladın mı yastığı?
Evet.
Tamam.
Şu anda beni böyle bayağı sıkıştırdı buraya.
Tamam.
Böyle dik tutacağım.
Evet. Evet.
Yavaşça gidiyorum.
Evet.
Hadi Allah'a emanet. Şuralar bana çarpmıyor.
Oo. Tamam, yavaş. Evet. Tamam.
Sakin yap ki şey yapmayasın. Düşmeyesin.
Az daha düşüyordu ha. He, bundan böyle şey yapabiliyoruz.
Evet. Sakin kürek çekersen daha sabit tutar.
Ama gerçekten evet, hassas yalnız.
Aynen.
Yani öyle ben diyordum ki biraz daha böyle düşmesi zordu falan ama şu an tam bizim sular altında kalan mezarlığın üzerindeyim.
Bazı kürek darbesi, kürek darbesi.
Videolar çekerken bazı yorumlar oluyordu, artık gider suyun üzerinden dua edersiniz diye. Tam o noktadayız. Duamızı edelim. Tam mezarlığın üzerindeyiz.
Çünkü dengenin şeyi yok. Bunu kestiğin anda devirirsin.
Tamam. Şimdi bir tane daha hocam şöyle şu tarafa bir daha bir gideyim.
Tabii.
Yavaş gideyim, sakin.
Sakin.
Öyle ahırdan yeni çıkmış danalar gibi değil de.
Zaten hemen alıştın bak. Gidiş geliş noktalarına alıştın. Az daha şurada da. Heh. Gideceğin noktaya doğru kürek çekiyorsun. Evet. Balans. Evet. Seneye yarışmalara geçersin. Evet. Bunun lisansını çıkartalım Murat Hanım.
Yalnız <laughs> bunun altından çıkmak da mesela bayağı uzun. Şu anda durun ben geçeyim. Siz devam edin antrenmanı. Siz de sonra kızmasın bize.
Az önce tam olmuş. Gibi yapamadım.
Bunların hile aynen ham yapıyor deniyor. Yapıyor biz.
Ha, aynı anda yapmıyoruz ya. Onu diyorum.